Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bugün Engin'in hesabındayız. Engin'in sayesinde tam üç yüz altmış tane nadir eşya kasası açacağız. Yani ne demek bu? otuz altı tane bonus olacak. Bu otuz altı bonustan hani birkaç tanesi yirmi bir günlük ateş barut eşyası olursa harika olur. Ateş barutun kendisi de olabiliyor bazen. Bakalım yani iki bin yirmi birde ateş barut kasmayı deneyeceğiz gibi bir şey olacak. Tabii onun beraberinde Yin Yang set çıkacak, işte özel yama kutusu çıkacak, yeşil kasa çıkacak. Diğerleri çok işimize yarayan şeyler değil ama bonusları önemli bizim için. Tamam hadi başlayalım, çok uzatmayalım. doksan günlük Yin Yang geldi. Dövmelerde Yin Yang setimiz ha, sırt varmış. Neyse onu atarız zaten. Şimdi bir sürü Yin Yang'ımız olacak. Bonusları bozmayacağız. İlk başta şöyle kaydımı kontrol edeyim. elli açacağım bir elli kadar. Daha sonrasında bota geçeceğim. Sadece bonuslarına bakacağız. Vallahi Yin Yang'lar da oluştu bile. Evet, ilk başta RAYNOR ekipmanı geldi. on günlük geldi. yirmi bir gün olsa fena olmazdı ama ateş barut olsun ya. RAYNOR BANE pek sevmiyoruz biz. Aynı güçte ama tip olarak. Aha, kasalarda gelmeye başladı. Hadi bakalım. Gene ıvır zıvır atmasın da RAYNOR BANE de olur ya. <laughs> Abi ıvır zıvır atmasın dedik. Aa, başlangıç biraz orta oldu gene ya, kötü demeyelim de. Dur hatta şöyle yapalım abi. Ben full bota salayım, bonuslarda tutayım. Hop dur bakalım. Abi çok kötü gidiyoruz, çok kötü. Bu ne? Bu ne abi? <laughs> Şaka gibi ya. Neyse devam. Abi yapma. Sona doğru açılsak nasıl bir şey olur? Ateş barut kendisi boldan boldan var zaten. Ekipmanına bakalım. Ekipmanı da zaten altı yüz gün. Bakalım ne kadar yapacağız ekipmanı. Şeyi tutmuyor değil mi? RAYNOR Bunny'yi. Aynen onu tutmuyor Engin. Devam edelim bakalım ya. Biraz modum düştü açıkçası. Şöyle sesini birazcık daha kısayım. Ya bir şey elinde çokken zaten o kutudan veya o eşyadan faydalanmak zor oluyor abi. Abi bot takıldı ya. F beş açmamışım. Onu düzeltip geliyorum. Elverici vermiş yirmi bir günlük. Bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya? Daha önce hiç almadığım eşyalar alıyorum. Bir de bonus kaçırdık arada. Ben bota salıyorum abi. En son bakacağım artık kaç günlük çıkmış.
Oo güzel bak, güzel. Bunu güzel yakaladık. Şöyle bir göz ucuyla bakalım. RAYNOR atma abi ya. Barut tamam. BANE, barut. Ya on günlük ya yirmi bir günlük zaten. Tamam, sona doğru birazcık gelmeye başlamış abi. Tam altı yüze altı yüz on dokuz. Şunu bir not alalım abi biz. Şimdi ben unuturum birazdan. Şu kalanları da açalım abi. Şöyle sakin kamplarda açın arkadaşlar kutuları. Kasma donma olmasın. Bazen sunucuyu laflamaya çalışıyorlar. Etkilenmeyin siz de. Oo güzel. Final güzeldi bak. Final güzeldi. Şimdi abi buradan bize neler çıkacak? RAYNOR BANE çıkacak. Bu RAYNOR Bane'nin ekipmanlarını atacak. Kendisini atacak. Ateş Barut'un kendisini atacak. Ekipmanını atacak. Şimdi RAYNOR Bane'ye falan bakmayacağız abi biz. Bizim olayımız Ateş Barut'un ekipmanını ne kadar atmış. En son belki RAYNOR Bane'ye de bakabiliriz. Şimdi şöyle başlayalım. Not aldık. altı yüz on dokuz bu. altı yüz günde barutmuş. Güzel bak, yirmi bir yirmi bir atmış. Onunla az atmıştır inşallah. Çıkanların hepsi yirmi birliktir. Oo güzel. Hop, RAYNOR BANE karakterini atmış. Bakın yirmi bir günlük set atmış. Aslında bu kırk iki gün. Hani yirmi bir bir karakter, yirmi bir bir karakter. kırk iki gün olarak hesap etmek lazım bunları. Güzel gidiyoruz bu arada. BANE ne kadar atmış? Of, bunda yirmi bir gün atmış ya. Bu kaç gün? Bu da yirmi bir gün. Şunlar ateş ya da barut olaydı ne vardı? Abi bayağı atmış ya RAYNOR Bane'yi de. Bakın burada yine bir kırk iki günlük. Neyse sona doğru düzelmiş en azından. İlk başta bayağı kötüydü çünkü. Oo. Gerçi şimdi Ateş Barut'unki full zaten. RAYNOR Bane'yi açsan hani fantezisinde kullanmış olursun ya. Öbür türlü pek işine yaramaz yani. Tabi bayağı da ekipman atmış ya. Engin kesin atar bunları. Ben kıyamazdım da.
RAYNOR Bane'nin hem karakterini hem de ekipmanını boldan boldan attı. Ateş Barut'un karakterini atmadı sanırım set halinde. Gerçi hepsini tıkladık ya artık. Dikkatinizi çeken bir şey varsa geri sardırıp bakabilirsiniz. Onları özellikle açmayacağım. Çünkü adamı kullanıp kullanmayacağını bilmiyorum. Şu ekipmana gelelim abi. Barutumuz altı yüz günmüş. Abi yüz yirmi altı günlük barut çıkarmışız. yüz yirmi altı gün. Bilemiyorum vallahi ya. Fiyat performans açısından kasması da zor ama gerçi şey RAYNOR Bane'ye sayalım ya. Şimdi işlevsellik açısından bakarsak ikisi de aynı işe yarıyor. Bir sürü RAYNOR Bane'nin ekipmanlı karakterini de attı. Fena sayılmaz abi. altı yüz on dokuzda bu. Hadi yüz kaç yapıyor abi? yüz günlükte bunu attı diyelim ya. Yani yüz beş günlükte bunu atmış. Fena mı? Bilemiyorum abi. Yorumu size bırakıyorum. yüz beş günlük ateş kasmışız. yüz yirmi altı günlükte barut kasmışız. Ekipmandan bahsediyorum. Bu arada bayağı bir var zaten. yedi yüz altmış beş günmüş. Oha. Neredeyse ekipmanı karakteri geçecek yani. O kadar çok ekipman <laughs> oldu. Vallahi teşekkür ediyoruz tekrardan Engin'e. Bize bu imkanı verdi. Artık hızlandıra hızlandıra bu şekilde bu videoyu küçülteceğiz. Size sunacağız. Abi onuncu yıl kutusu bu kutudan alabiliyorsunuz abi. En boldan bu atıyor yani genel anlamda. Bir de bunun içinden çıkan efsanenin içinden de çıkabiliyor. Kaolin atıyor. Kaolin içinden de çıkabiliyor. Bayağı yumurtlayan bir kasa buradan kasılıyor genelde. Engin de buradan kasmıştır diye düşünüyorum. Farklı bir kutudan kastıysa ben yorumlar kısmına yazarım zaten. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.